Merhaba.
Merhabalar Zuhal Hanım.
<laughs> Umubah nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kapa kapıyı. Kapa kapa. <laughs> Evet, ta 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 tam.
Ali'cim.
Al Gizem, al bunu, al sağ ol. İşte.
Çok güzel olmuşsun.
Beğendin mi? Teşekkür.
Evet.
Umubah ve Zuzubah.
Ali'cim.
Zuzubah, beri bak.
Ali'cim.
Bir beri bak bak. Zuzubah, Umubah.
Ali çok iyi olmuş.
Beğendin mi?
Ay çok güzel, çok yakıştı.
Eo, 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 Hakuna Matata. Eo, eo, eo. Gel içeride.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Sen de çok güzelsin. Evet, tam tamlarla geliyoruz bugün. Evet, evet geliyoruz. Huhu! Müziğimi isterim.
Hoş geldiniz.
Gürbüz hazırla. Hazırla geldi.
İşte kralımız geldi.
Huhu! Merhaba, merhaba. Zuzubah. Efendim Yemekteyiz'in bundan sonraki sunucusu Zuzubah. Hakuna Matata benden herkese merhabalar efendim. Evet bugün sevgili Umubah teşekkür ederim.
Ay çok güzel oldu.
Heh, hadi bana göster dansı. Hakuna Matata. Gürbüz, bir de Masai Maralıların bir dansı var. Aşk dansı, evlenme teklif etmek için kıza zıplıyorsun havaya. Uh, uh diye. Sana da onu yaptıracağım sonra. Ne haber, ne yaptın?
İyiyim, çok mutluyum ya.
Yaptın mı? Fofular mufular.
Yaptım yaptım.
Aa, bu arada e, tabii e, her yörenin farklı isimleri. Ben duramıyorum oynamadan. Her yörenin farklı isimleri var ama Batı Afrika'da senin geldiğin yerde bunlara efendim bu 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 diyordu ya şey Sinan. Bu bu diyorlarmış. Bu bu, dappa, kappa, babaçuk, pasuçuk bir şekilde isimleri var bunların. Çok teşekkür ederim. Sevgili e, Umubah bana hediye etmiş, göndermiş bugün için. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Yakışmış mı?
Çok güzel.
Al beni götür. Al beni Sierra Leone'ye.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Sierra Leone'ye götür beni.
Ay çok güzel olmuş ya.
Bizden Afrika'da yaşayan ve bizi izleyen bütün kabilelere, e, efendime söyleyeyim, herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Orada yaşayan Türk vatandaşlarımız da var.
Aleyküm.
Efendime söyleyeyim. Ay masayı yeni görüyorum. Çok güzel. Sen mi getirdin bunları?
Evet Zuhal Hanım, ben getirdim hepsini.
Afrika ile Türkiye'yi şey yapalım mı? Çıkı tıkı çıkı tıkı çıkı tıkı birleştirelim mi bir şey olsun?
Nasıl yapacağız?
Ay çok güzel. Bayıldım masana. Harika. Efendim yemekteyiz. Bugün bir ilke imza atıyor ve Türk televizyonlarında ilk kez efendim Afrika yöresinden yemekler ve yarışmacımız var. Ben de bugüne uygun böyle giyineyim dedim. Bence keyifli oldu. Bakalım yarışmacılar ne düşünecek. Bu arada gel bir mutfağına bakayım. Ne var ne yok.
Aha.
Zuhal Hanım, kendim makinelerim getirdim.
Ne makinesi bu?
Kendim yöresel yemekleri getirdim.
Ben yöresel şeyler, lezzetlerle ilgili böyle meyveler bir şeyler var mı diye bakacağım.
Evet.
Ne makinesi bu?
Var var. Bu
Bayağı fabrika kurmuş buraya.
yer fıstık ezmesi için. Orada taze taze, evet, taze taze orada ezdim Zuhal Hanım.
Fıstık ezmesi yapmak için bunu mu getirdin? Vallahi sana bravo ya. Fıstık ezmesi için taşıdığı şeye bak. Orayı işaret ediyor.
E, bu da var.
O da ooo.
Orada fufumuz orada yapıldı ve içeceğimiz orada.
Fufu. Ay fufu. Fufum geldi.
<laughs>
Fufumu yemek istiyorum. Fufum. Fufum nerede? Nerede fufuyu göster bana.
Fufu fufu burada şeyde.
Fufu. Ay fufu.
<laughs> Fufu burada.
Fufu. Fufu. Hoş geldin. Fufu. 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 İşte bu mu fufu?
Burada burada evet, fufumuz burada.
Ee, sebze mi bu?
Ee, yam sebze evet.
İsmi ne? Orijin.
Tur, turp, turp gibi bir şey.
Turp gibi. Aa ben sanki Zanzibar'a gitmiştim bir kez.
Evet.
Orada bir pazarda böyle uzun böyle kereviz gibi bir şeydi bizim.
Burada.
O mu acaba? Bakayım orijinaline.
Burada Zuhal Hanım.
Heh, evet işte bu.
Yam.
İşte bu evet.
<laughs>
Hatırladım bunu.
Evet, yam.
Evet, e, pazarlarını da götürmüşlerdi bize sağ olsunlar. Orada e, gezdirdiler bizi ve böyle enteresan, mesela sizin kabaklarınız çok farklı.
Evet.
Çok farklı salatalıklar, patlıcanlar var. Çok değişik e, kabaklar, değişik çeşit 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 sebzeler var. Evet, hadi bakalım.
Muzumuz burada.
Hii, fıstıklara bak.
Evet.
Muzlara bakayım.
Orada pişirdim.
Pişirdin. Sizde evet pişiriliyor biliyorum.
Ya, yağdan evet.
Yeşil yeşil böyle ham muzları pişiriyorlar. Kahvaltılarda da veriliyor.
Evet.
Aman çok güzel ya. Hadi bakalım, tamam değil mi her şey?
Bir de bizim e, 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 fıstık çorbamız burada.
Neyin var bir de? Aa, fufu ile yiyeceğiz onu da.
Fufu ile yenecek. Evet. Bunu da bu lapamız.
E, karides şirimpleri biliyorum. Mısır lapası.
Evet.
Çorba mı bu?
Başlangıç. Evet.
İsmi neydi bunun?
Pa, e, boyri.
E buyurun. E buyurun.
Hı hı.
O zaman e buyurun.
Bak.
E buyurun varsa e buyurun. E buyurun. E, Mardinli yarışmacım da var benim. E buyurun o zaman. E, Emine teyze de var. E, e, bütün şeyler karıştı bende. Çok renkli bir hafta. Hadi geldi yarışmacılar. Çok beklettik.
Ay gel.
Ama dur ya. Beni bir görseler miydi böyle?
Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Oo, çok
bulduk.
bulduk.
yakışmış. Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk Bobo.
Aa, ama sen de mi gel?
Ben Hasan Umu.
Hasan'ımı ben de Zuzuba.
<laughs> Çok memnun oldum.
Hoş geldin, memnun oldum. Merhaba Emine abla.
Hoş geldin, merhaba.
Merhaba Özlem.
Merhaba. Ay ne şık olmuşsun.
Ya Özlem'le beni yan yana. Şimdi şu an televizyonu açan insan diyecek ki ne oluyor orada? Karnaval mı var, festival mi var? Efendim dünya programıyız. Gel Emine ablacığım. Bir biz, biz dünya programıyız. Herkese Hakuna Matata. Hoş geldiniz.
Evet.
Evet, böyle bir İstanbul hatırası. Bak bak gel, hadi çekin, resmimizi de çekin. Heh.
Vallahi Hasan tebrikler, sen de çok güzel güne uygun giyinmişsin.
Hoş geldin.
Buyurun oturun bakalım. Evet. Hadi buyursun. Hasan çok güzel olmuş kıyafet ya.
Teşekkür ederim.
O da sen sen mi verdin?
Yo.
Yok, bu benim kendi tasarımım.
Şaka yapıyorsun.
Ee, iki bin on altıda Zanzibar'dan aldığım bir kumaşı yaptım.
Aa ben de gitmiştim Zanzibar'a.
Ee, özellikle dedim e, günün anlam ve önemi için giyeyim.
Evet.
Ha.
Evet, aynen öyle iyi yapmışsın. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Efendim öncelikle tabii ki e, traditional bir masa var önümüzde.
Evet.
Kendi e, tabak çanağını getirmiş. Bence de iyi yapmış.
Evet.
Eğer normal bizim tabaklardan koysaydın aa derdik yani. Çok da iyi yapmışsın. Bakalım çok değişik bir masa. Biz de ilk kez böyle yani daha başka yerlerde görenleriniz vardır belki ama bizim programımızda bir ilk. Tahta şeyler kullanıldı ama bunların bir araya gelmesi bakalım sizin üzerinizde nasıl bir intiba uyandırıyor. Ekmekliğini bile koymuşsun o kumaşını, detaylar çok güzel. Hadi bir bakın bakalım beğenecek misiniz?
Ben masa örtüsünü ütülenmemiş buldum. Görüyorsunuz burada kat izleri var. Ee, neden var Umu Hanım?
Ütülenmiş sadece şey getirirken böyle
Biz de getirdik. Sadece siz getirmediniz ki. Art, e, bir de Hasan Bey peçetelikten peçete uzatır mısınız bana acaba?
kumaşa göre.
Hayal edin.
Evet, hayal ediyorum. <laughs> Teşekkürler Hasan Bey.
Aa onu pembe olanından ben de alayım.
Aa tabii Hasan Bey.
Peçete mi yok?
Ca o peçete.
Aa iyi yakaladılar ha. Peçeteler nerede Umu?
Unuttum.
Unuttu. Aa.
Bardaklar ters tarafta duruyor. Yani aslında tarafı da pek belli değil.
Hmm.
Ee, peçete evet belli etmiyor.
Tarafını belli etmiyor demek rengini.
Orta karar kalmış.
Onun dışında nasıl?
Onun e, tarafı beyaz peçeteleri de özensiz buldum. Çok zaten evet parlıyorlar.
Hmm, evet daha farklı bir renk olabilirdi. Biraz sırıtmış.
Keşke turuncu falan olsaydı ya da pembeler olsaydı, renk katsaydı masayla bir bütünlük olmamış.
Evet niye renkli peçete kullanmadın? Bu renklere güzel giderdi. Ya yetişemedin.
Yetişemedim.
Sen nasıl buldun? O kara kara birazdan gelecek fufuyu mufuyu düşünüyor.
Valla o ga- galiba gelme galiba gelmeyeceğimizi düşündü.
Ne yedirecek bu kız bize diye. Ha?
Ne bardağım var ne bir şey var. Bardağım yok.
Senin ba...
Aa!
Aa!
Aa.
Bardak yok.
Sinan'ın bardağı nerede? Onu da getir getir çabuk getir.
Beni
Masayı son anda yaptı Zuhal Hanım.
Ha, anca yetiştirdi herhalde.
Ya da ismini yanlış söyledi, bence bar içmesin dedi.
ma evet. O bu benim ma
Bu arada sen bu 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 diyorsun ya.
evet.
Bu bu neymiş biliyor musun? Bu kıyafetlerin bir ismi de bu bu.
Aa!
Bu bu, kabba, pegoni, bir şey bir takım değişik değişik isimler.
Valla bilmiyorum artık bu bu. Yani.
Bir yerden tutturmuşsun yani.